Setlerin bir kısmı geldi. İkinci parça setler de geldi. Bunlar şimdi kesik halde içeride kaynak olacak. Çünkü kapıdan geçemeyecek. Birinci partileri yerleştirdik. Şu 2 metrelik direkt buraya gelecek. Dediğim gibi kapıdan girmeyen setler içeride birleştiriliyor şu anda. Evet, setlerimiz yerlerine yerleşti. Bayağı güzel oldu. Şimdi bunların ölçülerine göre akvaryum siparişi vermek kaldı. Işıklarımızın siparişleri verildi. Orion LED olacak. Ölçülerine göre, akvaryumların setlerin büyüklüklerine göre ışıklarımızın siparişleri verildi. Şimdi ben özellikle akvaryum siparişlerini vermedim. Çünkü bu demirlerin gelmesini bekliyordum. Özellikle bunlara artık sıfıra sıfır değil ama böyle birer santim küçük şekilde ölçü vereceğiz. Çünkü neden vermedim? Vermediğim iyi olmuş. Ben normalde bu seti iki parça halinde gelecek olarak düşünüyordum. Yani şu ayaktan iki tane olacaktı. Bir ayak burayı tutacaktı, bir ayak burayı tutacaktı. Ama böyle daha güzel olmuş. Otomatikman tek parça oldu ve bana daha çok yer kaldı. Ayaklardan dolayı kısacağımız yer en aza indirmiş olduk. 5 katlı olacak setler. Şimdi herkes bana sürekli söylüyor, en yukarıdan balık almak çok zor olmayacak mı? Evet, zor olacak. Ama yukarılar genelde nasıl tarif edeyim, depolama alanı gibi. Yani albino full mesela elimde var. Ama bir parti daha albino full lepistes geldi. Onu yukarıya koyacağım. O yüzden yukarıdan çok fazla bir balık alma şeyimiz olmayacak. Aşağıdaki full red bitince yukarıdakileri aşağı indireceğiz. Ben şu anda alt katta yer sıkıntısını çok yaşıyorum. Şu andaki planım buraya 225 tane akvaryum sığdırmak. İlk hesaplamalarıma göre. Aşağı yukarıda öyle olacak. Yani 225 olmaz, 200 olabilir. Şimdi biraz sonra da duruma göre bir artık bir hesap kitap yapacağız. Akvaryum ölçülerini falan düşüneceğiz, planlayacağız. Ama güzel oldu bayağı. Buralar hep akvaryumda olacak. Haydi bakalım hayırlısı. Kapının dışını strafor kapladık. Çift taraflı yalıtım yaptık. İçerisi zaten direkt apartmanın dışına kaplı, yalıtım malzemesi kaplı. Bunun önüne de reklam giydirmesi yapacağız. Ultra koruma olacak. Evet, eksik kalan straforları da tamamladık.
Mekan elektrik işine, ışıkların takılmasına ve akvaryumların gelmesine hazır. Işıklarımız siparişi verildi. Orion Led şu anda ışıklarımızı hazırlıyor. Akvaryumlar için bakalım birkaç yerle görüştük. Fiyat bekliyoruz. Onlar da yapılacak, gelecek. Şimdi akvaryum şu şekilde 60 santim olacak. Onlar kesin. Şöyle bir tık çıkıntısı oluyor. Hiçbir sakıncası yok. Aksine şöyle kap su çıkartırken falan rahat oluyor. Bunu da deniyoruz 2 gündür sürekli. Şuradan içinden su aldık. Buradan çıkarttık. Rahatça girip çıkıyor. Sağdan sola ölçüleri değişecek. Hep her gözde tek bir akvaryum ama camlarla ara bölmeler olacak. Üstler daha büyük akvaryumlar olacak. Şu set, diğerlerin hepsi 60 santimlik olacak. Şu 45 santimlik olacak ve küçük küçük. Özellikle karides, salyangoz, o tarz işte çöpçü, vatoz, küçük türleri koyacağımız akvaryumlar olacak burası. Geri kalan hepsi 60'ar santimlik akvaryumlar olacak. Vallahi her gelişimde daha da güzelleşiyor mekan. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Dediğim gibi şimdi elektrik ve ışık işi kaldı. Şurası da balık paketleme bölümümüz. Bu raf tam olarak bu dükkanda kullanıldı ilk başta. Babamın kırtasiye dükkanıydı burası benim. O zamanlardan kalan bir raf. Bir tane daha var. O da arkada. Arkadakinin biraz bir kırığı vardı. Onu da tamir ettik. Onu da arkada kullanacağım. Burası balık paketleme bölümümüz olacak. Kepçeler falan burada olacak. Şu üstlere raflar yapacağız. Yemlerimiz burada olacak. Yani kullandığım, burada besleyeceğim balıkları kullandığım yemler burada olacak. Böyle böyle. Gelişmelerde son durum bu şekilde. Bu videoda bu şekilde olsun. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.